Herkese merhaba. Bugün Yükseköğretim Kurumu'nun 18 Mart 2020 tarihinde web sayfasında da duyurduğu üniversitelerde koronavirüse bağlı olarak gerçekleştirilecek olan uzaktan eğitime ilişkin nasıl bir yol izleneceği haritasını yorumlayacağız. Ben bir Yükseköğretim Kurumu personeli olarak bu duyurudaki, mevzuattaki uzun cümleleri, karmaşık gelebilecek söylemleri sizin için yorumlayacağım. Ve şu anda halihazırda birçok üniversitedeki akademik personelin de kendi içerisinde birden fazla çeşitli, farklı farklı söylemler içerisinde olması da benim bütün alternatifleri, duyumlarımı sizinle paylaşmamı gerektiriyor. Ben öyle düşünüyorum, inanıyorum. Dolayısıyla bu bir yorum videosudur. Nasıl bir yol izleneceğine dair Yükseköğretim Kurumu'nun açıkladığı duyuruya istinaden ben bir not çıkardım. Bu notlar üzerinden giderek sizlere doğru bilgi vermeye çalışacağım. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi öğrencileri için bunu söylüyorum. Uzaktan eğitimin web sitesi UE, uzaktan eğitim baş harfleri ue.beun.edu.tr adresi ya da uzaktan eğitim beun yazdığınız zaman çıkan sayfada duyurular var. Zaten o sayfaya girdiğinizde güncel bir duyuru göreceksiniz. Uzaktan eğitimin 23 Mart tarihinde başlayacağını. Evet, okullar size tatil yapıldı ama sonuçta 3 haftalık bir ders arası vermemizi gerektirmiyor bu durum. Ben kesinlikle buna katılıyorum. Sadece bu geçtiğimiz bir haftada 10 günde hızlı bir şekilde üniversitelerin altyapılarına, eğer yeteri kadar altyapısı yoksa da destek vermek şartıyla hazırlıklara başlandı. Bir hususa daha değinmek istiyorum. Özellikle Bülent Ecevit Üniversitesi öğrencileri için. Dün öğrencilerim bana bir ekran görüntüsü gönderdiler. Nisan ayında akademik takvimin tekrar başlayacağına dair üniversitenin ana sayfasındaki bir duyuru. Bu duyuruya ben şu an ulaşmaya çalışıyorum. Sayfa erişime kapanmış gözüküyor. Yani sayfada o duyuruya ulaşamıyorum. 20 Mart saat 18.05 itibariyle o duyuruya şu anda ulaşamıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar lütfen bu fotoğrafı, ekran görüntüsünü paylaşmaya son verin. Ben size en güncel bilgiyi söylüyorum. Üniversite rektörlüğünce kesin olarak Nisan ayında başlanacak denmediyse uzaktan eğitime devam edeceğiz demektir. Bu arada şunu söyleyeyim. Türkiye'de koronavirüs vakalarının nasıl ilerleyeceği bilinmediği için şu anda. Yani bütün önlemler alınıyor ama halihazırda siz de sosyal medyada görüyorsunuz, insanlar fütursuzca sokaklarda dolaşmaya devam ediyor. Araç trafikleri almış başını gidiyor. Dolayısıyla eğer vakalar hızlı artarsa bu akademik takvimin uzaması durumu söz konusu olabilir yaz aylarında gelmesiyle birlikte.
Ben bugün size sırasıyla uzaktan eğitimde hangi yol izlenecek, teori uygulama derslerinde nasıl bir yol izlenecek, akademik takvim sarkacak mı, yaz okulunda neler bekleniyor, sınavlar nasıl gerçekleştirilecek, bu konuları değerlendireceğim. Bu benim söylemlerim aynı zamanda başka üniversite öğrencilerini de kapsayabilecek nitelikte. Tabii ki onlar en doğru bilgiyi kendi üniversitelerinden veya hocalarından alabilecekler. Fakat zaten onlar da Yükseköğretim Kurumu'nun kararlarını baz alarak hareket ediyorlar. O yüzden lütfen birinci olarak söylemek istediğim Nisan ayında okulun tekrar başlayacağına ilişkin duyuru şu an sistemde mevcut olmadığı için bu duyuruyu yayımı bırakalım. Ve hani sadece eğitime odaklanalım arkadaşlar. Asla paniğe <laughs> gerek yok. Panik yapmamıza gerek yok. Uzaktan eğitim beun.edu.tr adresi 23 Mart tarihinde aktif olacak. Şu an sisteme girmeye çalışmanıza gerek yok. Çünkü sistem bize dahi kapalı. Bizler şu an derslere yönelik içerikler hazırlamakla meşgulüz. Bu dersleri ileri tarihlerde Bülent Ecevit Üniversitesi veya bağlı bulunduğunuz üniversitenin uzaktan eğitim sayfasında size nasıl gireceğinize dair talimatlar verilecek. Acele etmeyin. Bu önümüzdeki hafta pazartesiden itibaren çok yoğun bir şekilde doğru bilginin size aktarılacağına inanıyorum. Biz uzaktan eğitim beun.edu.tr adresinde sisteme giriş yaptığımız zaman orada hocalar derslerini anlatacaklar. Bu teori derslerinin ders notlarını eklemek olabilir. Hocaların ders notlarını seslendirmesi olabilir. Zaten benim öngördüğüm şey, bana gelen kesin bilgi ya da okuduğum kesin bilgi değil ama neredeyse emin olduğum kısım şu. Bizler zaten evden çalıştığımız için siz derslere giriş yaptığınızda saatinde bizler sistemde online olacağız. Yani sizler bizlere oradan sorularınızı yöneltebileceksiniz diye öngörüyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Dolayısıyla 23 Mart'a kadar lütfen sükunetle ve metanetle bekleyelim. Arkasından YÖK şöyle bir duyuru yapmış. Üniversitelerin altyapıları aynı değil. Yani her üniversitenin altyapısı şu anda uzaktan eğitimi verebilecek yeterlilikte olmayabilir demiş. Bu üniversitelere de altyapılarını desteklemek için gerekli desteğin hemen hızlıca verilebilecek kapasitede olduğunu da altını çizmiş. 123 üniversite var. Bunların altyapıları hızlı bir şekilde geliştirilecek. Eğer 23 Mart'ta hali hazırda dersleri verebilecek düzeyde olmayan üniversitelerden birindeyseniz o haftadan itibaren gönül rahatlığıyla girebileceksiniz. Sadece 23 Mart haftasını bekleyelim. Şimdi hocalar için içerik araçları ve bir rehber paylaşılacak.
Dolayısıyla bizler de bu süreçte hızlıca öğrenip bu araçları, gereçleri, kaynakları kullanarak bu rehber eşliğinde sisteme notları yükleyeceğiz. Çünkü bunlar bir havuzda toplanacak. Özellikle ortak dersler veya benzer dersler. Burada önemli bir nokta, özellikle içerik için Anadolu Üniversitesi'nin, İstanbul Üniversitesi'nin ve Atatürk Üniversitesi'nin Açık Öğretim Fakültesi'nin ders içeriklerinin erişimi havuzda erişime açık olacağı belirtilmiş. Sanırım hem bizler hem sizler için. Ayrıca TRT'nin YÖK'e bir kanal tahsis edeceği ve buradaki ortak derslerin ise özellikle ortak derslerin ise bu kanaldan verileceğine yönelik bir bilgi var. Bu konuda TRT'ye de teşekkür ediyoruz. Şimdi gelelim teori ve uygulamalı derslere. Teori derslerini uzaktan eğitimde vermek kolay. Onda bir sıkıntı yok. Fakat uygulamalı derslerde, mesela sağlık bilimlerinde okuyorsanız, şimdi ben biliyorum konservatuvarda arkadaşlarım var, güzel sanatlarda okuyan arkadaşlarım var, öğrencilerim var. Bazen ben Zonguldak'ta yaşıyorum, onlarla karşılaşıyoruz, sohbet ediyoruz. Onlar da çok şu anda endişeli. Ben de onlara söyledim, endişelenmelerine gerek yok. Zaten burada uygulamalı dersler için nasıl bir yol izleneceği söylenmiş. Uygulamalı dersler için arkadaşlar şöyle bir ifade var. Doğru zamanda sıkıştırılmış bir takvim olabilir demiş. Bu şu demek arkadaşlar. Virüsün yayılımını izleyeceğiz. Eğer ülkemizde virüs yayılımı azalır, hatta ortadan kalkarsa, iyileşmeler hızlı bir şekilde gerçekleşirse uygulamalı dersler için öğrenciler çağrılacak demektir bu. Eğer ki beklenildiği gibi alınan önlemlere rağmen kısa sürede sona ermezse o zaman da şu demek bu duyuru: maalesef akademik takvim sarkacak demek uygulama dersleri için ve sıkıştırılmış bir takvimde verilecek. Yani öğrencilere uygulamalı derslerin uzaktan verilmesi çok mümkün gözükmüyor ki öyle de olmamalı zaten. Sınavlar arkadaşlar, en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi. Sınavlar üniversitelerin belirlediği tarihlerde, yani bu Bülent Ecevit Üniversitesi olabilir, Kahramanmaraş Sütçü İmam olabilir, Dumlupınar Üniversitesi olabilir, Osman Gazi olabilir. Her üniversite kendisi bir tarih belirleyecek ve bu tarihlerde uzaktan eğitimle de yapılabilir. Benim anladığım, çünkü çok ucu açık. Uzaktan eğitimle de yapılabilir ya da uygun bir dönemde Bu uygun dönemden kasıt virüsün olmadığı, yayılımın olmadığı bir dönemde öğrenciler ile birebir yüz yüze sınavlar yapılabilir. Yani birebir derken yani sınıf olarak yüz yüze yapılabilir anlamına geliyor. Yani aslında bu maddeler şunu söylüyor arkadaşlar. Virüsün seyrini bilmiyoruz. Dolayısıyla ülkedeki yayılımını önüne geçersek belki de sadece 1-2 haftalık uzaktan eğitimle devam edeceğiz. Sonra tekrar sizlere kavuşacağız. Umarım da öyle olur. Fakat görüyorsunuz, yani çok da bu konulara değinmek istemiyorum ama öğrencilerin dua ettiği, sabırsızlıkla beklediği Kredi Yurtlar Kurumu'nda işte bir kontenjan için bir öğrenci bunları yapıyorken Umre'den gelen vatandaş oraya ahır nitelendirmesi yapıyor. Ben bunu kabul etmiyorum. Etmiyorum, edemem. Sonuçta o çocuklar orada 4 sene boyunca belki de daha fazla yaşamak zorunda kalıyorlar. Orada yemek yiyorlar. Yani bu sizin çocuğunuz da olabilirdi, torununuz da olabilirdi. Madem orası ahır gibi gördünüz, o zaman destek olun. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na yurtların durumu iyileştirilmesi için bağış yapın. Ya da öğrencilere burs verin, evlere çıksınlar. Yani siz 14 gün orada kalmaya katlanamıyorsunuz. Acaba öğrenci orada kalmak için çok mu hevesli olabilir bu durumda? Neyse. Evet, sınavlar konusunda bu şekilde açıkladık. Uzaktan eğitimle yapılabilir ya da üniversite uygun bir tarihte öğrencilerini çağırarak yine her zamanki sistemde yapabilir. Bunlar tekrar söylüyorum, duyurularda verilecek ve bu duyurular verilir verilmez ben hemen videosunu sisteme yükleyeceğim. Bu konuda lütfen içiniz rahat olsun çünkü bana istediğiniz zaman ulaşabileceksiniz. <laughs> Ben zaten bir yere çıkamıyorum, bütün gün evdeyim, ya okuyorum ya araştırıyorum. Bütün kaynaklar, bütün sosyal medya kanallarından bütün haberleri okuyorum. Dolayısıyla ilk bilgiyi, doğru bilgiyi teyit ederek sizlerle paylaşmak istiyorum. Gelelim yüksek lisans doktora öğrencilerine. Eğer yüksek lisans ve doktoradaysanız, özellikle doktora yeterlik aşamasındaysanız, tez izleme ve tez savunmalarınızı, yüksek lisansta da tez savunmanızı tırnak içinde kayıt altına alınarak denetlenebilir olması yoluyla, yani kayıt altına alınarak denetlenebilir olması yoluyla denmiş. Bu da muhtemelen hani mümkün olduğu kadar zaten danışmanlar bunu erteleyecektir. Ama ertelenemeyecek bir zaman kaybı, zaman kısıtı varsa online ortamda ekran kaydı alınarak yapılacak demektir. Şunu söylemek istiyorum. Bakın mesela ben de Erasmus akademik personel faaliyetinden yararlanacaktım. Şu anda bu da durduruldu. Aynı zamanda Erasmus öğrenime başvurdum. O da durduruldu. Yani baktığınız zaman kimse bizim kötülüğümüz için bunu yapmıyor.
Gerek akademik personel, gerek idari personel, gerek ise en önemlisi öğrenciler için dezavantajlı durum yaratmayacak her türlü önlem alınıyor arkadaşlar. Siz mağdur edilmeyeceksiniz. O yüzden sınavlar, sınavlar, sınavlar. Bakın benim bir sözüm var. Yıllardır bunu kendime motto edindim ve her öğrencime söylüyorum. Bir öğrencinin en son endişelenmesi gereken şey dersten geçmek olmalıdır. Şu anda sizin aslında sınavları sormak yerine hocam bana kaynak önerebilir misiniz? Ben ne okuyayım bu zaman zarfında? Ya da hani nasıl bir yol izleyeyim? Dijital kaynaklar var mı diye sormanız gerekirken vay efendim sınavlar ne olacak vesaire. Arkadaşlar sınavları düşünmeyin, geçersiniz bir şekilde, okulda bitirirsiniz. Burada öğrenmek önemli. Bu da aslında sistemde size öğrenmenin öğretilmediğini ya da alıştırılmadığını gösteriyor. O da başka bir günün konusu olsun. Evet, şimdi YÖK'ün kararına istinaden aldığım notlar, kimle aldıysam bunlardı. Şöyle bir toparlayacak olursak arkadaşlar, birincisi üniversitenizin uzaktan eğitim sayfasını kesinlikle takip ediyorsunuz. Yani gün içinde uyandığınızda ilk yapacağınız iş oraya bakmak olsun. Bir diğer mevzu ise hani hikaye ve kanal bildirimlerini açık tutun. Ben zaten herhangi bir şey olduğunda hemen paylaşacağım bir güncelleme olduğu zaman. Dün çektiğim videoda söylemiştim 5000'in üzerine çıktı diye. O benim uzaktan eğitim kararı ile ilgili bilgilendirme videom. Şu an 8000'in üzerinde. Bu aslında şunu gösteriyor arkadaşlar. Bizlerin doğru bilgiye ne kadar aç olduğunu, bir sürü kaynaktan bir sürü farklı bilginin gelmesinin bizleri aslında yanlış yönlendirdiğini, bilgi kirliliği yaptığını. O yüzden rica ediyorum arkadaşlar, yetkili birim, yani hocalarınız ya da üniversitenin ana sayfası ya da üniversitenin sosyal medya hesapları paylaşmadıysa, bizler paylaşmadıysak kendi aranızda viral bir şekilde hızlıca yayılıyor çünkü. Video ya da ekran görüntüsü paylaşmayı durdurun. Rica ediyorum. Ve YÖK'ün TRT'nin kanalında ortak dersler için bir yayın başlatacağı da öngörülüyor. Bu da kısa bir sürede olabilir. 23 Mart günü muhtemelen ben yeni bir video ile karşınızda olurum. Sisteme nasıl kayıt olacaksınız, nasıl devam edecek, ilk ders nasıl yapılacak vesaire bunun üzerine. Lütfen endişe etmeyin. Ben süreci takip ediyorum zaten. Bunun dışında YouTube kanalını açma konusunda beni motive eden bütün takipçilere çok teşekkür ediyorum.
Şimdi bu kanal aracılığıyla bir sürü konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü dün hangi konuları tartışabiliriz dediğimde bir sürü geri dönüş oldu ve ben aslında bilgiye ne kadar aç olduğunu görüyorum insanların. Bilgiye ve tecrübeye. Çünkü hali hazırda benim defalarca düşüp kalkıp devam ediyor olmam sizin belki düşmenizin önüne geçecek. Ben bu tecrübeleri sizinle paylaştığımda ve bunları <laughs> tamamen ücretsiz, hiçbir kaygı gütmeden yapıyorum. Fakat benim bu tarz videolara devam edebilmem için motive olmam gerekiyor. Öğrenciler paylaştıkça, izledikçe, altına yorum yaptıkça belirli bir izlenme sayısına ulaştığında ben daha sık video paylaşmaya güdülenmiş olacağım. O yüzden kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Bu cümleyi bir gün söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama bu videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şurada bir yerde kanalın ismini yazmıştım. Zaten muhtemelen şuralara bir yerlere de onları koymayı yeni yeni öğreniyorum. Kanalın ismi olacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Mutlu haftalar diliyorum. Lütfen kendinizi izole etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.